خلق الله السماوات والأرض بالحق. إن في ذلك لآية للمؤمنين. لقد صدق الله رسوله لتدخلن المسجد الحرام إن شاء
İyi çek, iyi çek.
الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Hayya alel felah. Hayya alel felah.
Abi bize vermiyor musun? Akşam oldu. Kamera çekiyor. Kankam benim ben. Lan ne oluyor?
Ortasına geldik ama biz her akşam farklı bir mahallemizde, farklı bir mekanda Zeytinburnulu hemşehrilerimizle beraber bu şekliyle iftar yapıyoruz. Davetimize katıldığınız için, bizlerle beraber olduğunuz için, soframıza zenginlik kattığınız için ben sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sevgili kardeşlerim, bizim bu organizasyonların şekli şöyle. Belediye olarak biz organizasyon kısmını yapıyoruz. İş adamlarımız, hayırseverlerimiz maddi kısmını çözüyorlar. Yani belediye bütçesine dokunmadan bu organizasyonları yapıyoruz. Bu akşam Refik Aydoğan, Aydoğanlar şirketi ev sahipliği yapıyor. Kendisi de ailesiyle beraber burada. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Allah helalinden bol versin ve harcamak nasip etsin. Yine bu akşam muhtarımız bizlerle beraber, kendisine teşekkür ediyoruz. Meclis üyesi arkadaşlarımız, İl Genel Meclisi, Belediye Meclisi üyesi arkadaşlarımız bizlerle beraber. Mesai arkadaşlarımın, başkan yardımcısı ve müdür arkadaşlarımın bir kısmı bizlerle beraber. AK Parti'mizin değerli Gençlik Kolları Başkanı ve ilçe başkanımız, yönetimden arkadaşlar bizlerle beraber. Ve AK Parti'mizin İstanbul İl Başkan Yardımcısı, dış ilişkilerden sorumlu Erol Ada Yılmaz kardeşimiz bizlerle beraber, kendilerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Dua ediyoruz mübarek günde, mübarek ayda. Ya Rabbi Zeytinburnumuzu koru diye, ülkemizi, milletimizi koru diye dua ediyoruz. Sizlerin de bu duaya iştirak etmesini ben arzu ediyorum. Gerçekten coğrafyamızın ve dünyanın Birlik ve beraberliğe, barışa dün olduğunda bugün daha çok ihtiyacı var. Burada oluşacak olan birlik ve beraberlik, buradaki olumlu hava mutlaka çevremize ve komşu ülkelere ve dünyaya yayılacaktır. Buna ben iman ediyorum. Onun için hep dua ediyoruz. Ya Rabbi birlik ve beraberliğimizi bozma. Gök kubbenin altında ay yıldızlı bayrağımızın kıyamete kadar dalgalanmasına bizim buradaki varlığımız destek veriyor. İyi ki varsınız. Rabbim eksikliğinizi göstermesin. Biraz önce ifade etmiştim. İlçe başkanımız bizlerle beraber, il başkan yardımcımız bizlerle beraber. Önce ilçe başkanımız, sonra da il başkan yardımcımız sizlere bir merhaba diyecekler. Ben geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Çok değerli il başkan yardımcım, değerli belediye başkanım, meclis üyesi arkadaşlarım, değerli muhtarım, şöyle bakıyorum ve finansmanımız olan değerli abimiz Refik Bey. Değerli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, ben de Ramazan'ınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Allah-u Teala tuttuğunuz oruçları, kıldığınız namazları, yaptığınız hayır hasenatları kabul etsin. Birlik ve beraberliğimizi bozmasın. Demin başkanım bayağı temas etti. Birlik ve beraberlik çok önemli. Bizim için çok önemli, devletimizin, milletimiz için çok önemli, çevremizdeki ülkeler için çok önemli, her şey, herkes için çok önemli. Eğer biz birlik ve beraberlik içinde olursak, inanıyoruz ki çevremizdeki ülkelere de biz birliği, beraberliği göstereceğiz ve onların birlik ve beraberlik olmasını sağlamış olacağız. Değerli kardeşlerim, bütün İstanbul'da 26 tane AK Parti belediyeleri var. Ve bu belediyelerde burada olduğu gibi her akşam iftar programları, sokak iftarları var. Aynı zamanda belediyesi bizde olmayan yerlerde de Büyükşehir Belediye'mizin tertiplediği programlar var. Amacımız şu, İl Başkanımızın, Genel Başkanımızın özellikle selamını size ileterek amacını söylemek istiyorum. Ramazan'ın birlik ve beraberliğini sokaklara yansıtmak. Teşkilatımız, belediyemiz ve tüm mahalle sakinlerimizle beraber en azından Ramazan'da bir gün dahi olsa bir araya gelelim dedik. Böyle bir program yaptık. Ben genel başkanımın, il başkanımın selamını iletip hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Birlik ve beraberliğiniz bozulmasın. Nice nice Ramazan'da buluşmak üzere diyor. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum. Ve şimdi de çok değerli il başkan yardımcımız Erol Bey'e mikrofonu veriyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Bazılarınızla tanışma fırsatı buldum. Çok memnun oldum. Beni sofranıza kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize birer birer. İnşallah, inşallah birazdan aşağı tarafı şöyle bir ziyaret etmiştim. İnşallah yukarı tarafa doğru da eğer iftardan sonra ayrılmazsanız sizlerle tanışmak çok isterim.
Biz de il başkanlığımızdan her ilçemize muhakkak iftarlara katılıyoruz, katılmayı planlıyoruz. Her akşam ayrı bir ilçedeyiz. İstanbul yetmiyor, Trakya'dayız. Trakya yetmiyor, artık yurt dışına gidiyoruz. Ben de dış işler birim başkanıyım biliyorsunuz ilde. Yani bu iftarlar inşallah birliğimizi, beraberliğimizi pekiştireceğini umuyorum. Hepinizin Ramazan'ı tekrardan kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
Kötü ellerden bizleri muhafaza buyur ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi güçlü eyle. Peygamber Efendimiz'e hayırlı bir vatan ve millet eyle ya Rabbel Alemin. Günahlarımızın affı için, dertli olanların devası, hasta olanların şifası, borçlu olanların edası için, hayırların fethi, kötülüklerin defi için, Allah rızası için El Fatiha.